Merhaba sevgili balıklar. 1-7 Aralık haftasına hoş geldiniz. Bu hafta yeni ay haftasındayız. 3 Aralık'ta 11 derece Yay burcunda yeni bir ay doğuyor. Yeni ay sizin 10. evinizde, kariyer evinizde doğacak. Yeni aylar, yeni başlangıçlar, yeni girişimler anlamına gelir. Dolayısıyla kariyerinizle ilgili, iş hayatınızla ilgili yeni girişimler içerisinde olabilirsiniz. Yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yeni ay derecesine Koç burcundaki Uranüs'ün üçgen açısı var. Özellikle ateş elementindeki yoğunluk yeni ayında hızlı ve enerjik olacağını ve hızlı gelişmeler getirebileceğini gösteriyor. Uranüs beklemediğiniz sürpriz ani kavramları ortaya çıkarabilir. Koç burcundaki Uranüs özellikle maddi konularda, gelirleriniz, kazançlarınızla ilgili konularda fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Bunlar sizi şaşırtan sürpriz gelişmeler de olabilir sevgili balıklar. 5 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte yeni ayın konuları, yeni ay ile ilgili kavramlar daha hızlı ortaya çıkabilir. İş ve kariyerinizle ilgili gelişmeler, haberleşmeler, görüşmeler hızlanabilir. İletişim trafiği artabilir. Seyahatler gündeme gelebilir. Özellikle medya, yayıncılıkla ilgili işler, hukuksal işler biraz daha bu dönemde daha fazla hayatınızda yer alabilir. Yurt dışı ile ilgili kavramlar, yurt dışı ile ilgili çalışmalar da özellikle verimli olabilecek bir sürece giriyor. Onlarla da ilgili yeni girişimler içerisinde bulunabilirsiniz. 7 Aralık'ta Balık burcundaki Neptün, burcunuzdaki Neptün'le Yay burcundaki Merkür arasında kare görünüm var. Özellikle 7 Aralık'ta birazcık iletişimlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Merkür-Neptün kareleri biraz gerçeklerden uzaklaşma, hayal kurmaya neden olabilir. Zihinsel karışıklık yaratabilir. Dalgınlık, unutkanlık sonucu günlük hayatınızda, iş ve iş kariyer hayatınızda bazı küçük aksamalarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle bulunduğunuz ortamlarda yanlış anlaşılmalar, yazılı sözlü ifadelerde karışıklıklar gündeme gelebilir. 7 Aralık günü bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili balıklar. Haftanın detaylı değerlendirmelerini günlük burç videolarımızı izleyerek gün gün takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.